İbret verici hikayelerle dolu bir yudum hikaye için Merhaba Yeni Gün.
Çin'in değişik bölgelerinden 10 kişi İstanbul'a gelir. Bu 10 kişi sıradan insanlar değillerdir. Bunların ortak özellikleri yeni Müslüman olmalarıdır. Umre için İstanbul üzerinden Arabistan'a gideceklerdir. Hepsi de yeni Müslüman olmuş. 10 kişi. Kimi 20 gün önce, kimi bir ay, en uzağı da 2 ay önce Müslüman olmuş. 10 kişi. Ne yeterince İslam bilgileri var, ne de yapacakları umre ile ilgili bir bilgileri. Yanlarına kendilerine yardımcı olacak hem Çince'yi hem Arapçayı iyi bilen hem de İslam bilgisi olan birini rehber olarak alacaklardır. Mevlamız takdiri Türkistan'daki Çin zulmünden kaçıp İstanbul'a yerleşmiş olan bir Uygur kardeşimiz bu 10 Çinliye rehber olur. Bundan sonrasını, o hadiseyi, yaşananları bu kardeşimizin ağzından dinliyoruz. Yeni Müslüman olmuş bu 10 Çinli ile birlikte yola çıktık. Kısa zamanda aramızda iyi bir dostluk kuruldu. Yeni mümin olmuş bu insanlar büyük bir heyecan yaşıyorlardı. Hiçbirinin İslam hakkında bilgisi yoktu. Hatta namazda okuyacakları sureleri bilmedikleri gibi Fatiha'yı bile bilmiyorlardı. Bazı zikirleri yaptırmaya çalışıyor ancak Çince telaffuz zor olduğu için zikirleri de tam okuyamıyorlardı. Namazlarda sadece Elhamdülillah, Allahu Ekber diyebiliyorlardı. Bana sormuşlardı ne yapalım diye. Ben de onların kimine Elhamdülillah, kimine La ilahe illallah ve benzeri zikirleri öğretmeye çalışıyordum. Onlar da namazlarda bunları söylüyorlardı. İstanbul'dan sonra önce Mekke'ye gittik. Kabe'de onların hali görülmeye değerdi. Yeni doğmuş çocuklar misali heyecan ve neşe içinde kah ağlıyor, kah gülüyorlardı. İsimlerini değiştirmiştik onların. Adı Chan Ching olanın adını Muhammed, Chun Fang olanın ismini Hasan yapmıştık. Her biri yeni ismiyle çağrılıyordu. 10 Çinli kardeşimizden biri olan Muhammed'de bir farklılık vardı. Bu durum dikkatimi çekmişti. Her namazda gözlerini yaşlı görüyordum. İyice dikkat ettim. Evet, gerçekten ağlıyordu Muhammed namazlarda. Bana da sürekli sorular soruyorlar, İslam hakkında bilgi edinmeye çalışıyorlardı. Ben de bildiğim kadarıyla onlara bilgiler aktarıyordum.
Muhammed bir gün içki nedir? İçkiye dinimiz nasıl bakar diye sordu. Cevap verdim ben de. Rabbimiz içkiyi kesin olarak yasaklamıştır. İçilmesi, yapılması, taşınması, satılması yasaktır şeklinde cevap verdim. Aramızda bu konuşmanın geçmesinin ardından kaldığımız otele gelmiştik. Muhammed bir telefon edeceğini söyledi ve ona memleketine telefon etme imkanı sağladık. Çin'deki kardeşini arıyordu. Kardeşine aynen şöyle söyledi. İçki fabrikamızı hemen kapat çünkü Allah'ımız böyle emretmiş. Bize bu emre itaat etmek düşer. Bu sözler üzerine kardeşi bunu yapamayacağını, birçok bağlantısının olduğunu, durup dururken kapatırlarsa yüz binlerce dolar zarar edeceklerini, hiç olmazsa kendisine biraz zaman vermesini söyler. Fakat Muhammed kararlıdır. Allah emretmiş, bize de uymak düşer. Fabrikayı hemen kapat, ben gelince borçları hallederim. İçki fabrikası kapanıyor. Mekke'deki ibadetlerimize devam ediyoruz. Yine bir gün bana sordukları sorularda çıkardıkları bir neticeyi açıkladılar. Kadın modası, kadınları yarı çıplak resmetmek gibi faaliyetler de dinimizde yasak mıdır acaba? Evet, yasaktır dedim. Aynı gün otele döndüğümüzde yine Çin'i aradı ve bu sefer de kardeşine moda evinin kapatılmasını emri verdi. Kardeşi yine itiraz etti ancak Muhammed ne itiraz dinledi ne de kararından vazgeçti. Rabbimiz emrettiyse bize uymak düşer. Mekke'deki ziyaretimizi bitirip Medine'ye gittik. Medine'de bir sabah namazı. Efendimizin burası cennet bahçesidir buyurduğu yerde sabah namazlarımızın farzını kılıyoruz. Muhammed de benim yanımda. Diğer Çinli kardeşlerimizle aynı saftayız. İlk secdeye varıyoruz, secdeden kalkıyoruz, ikinci secdeye varıyoruz, sonra kıyama kalkıyoruz. Ama o da ne? Muhammed hala secdede, kalkmıyor bir türlü. Tekrar secde diyoruz, tahiyyatı okuyoruz ve selam veriyoruz. Ama Muhammed hala secdede. Düşündüm ki yorgunluktan ve uykusuzluktan bazen insana böyle ağırlık çöküyor. Muhammed'e de secdede böyle bir şey oldu, yorgunluktan uyudu. Elimi uzattım, omuzuna dokundum ve hafifçe çekeyim dedim. Ama dokunmamla birlikte sağ tarafının üzerine yuvarlandı Muhammed. Muhammed'in ölmüş olabileceğini düşündüm bir an.
Olay duyulmuştu. Görevliler müdahalede bulundular. Dışarı çıkardılar Muhammed'i, bir ambulansa koyarak hastaneye götürdüler. Biz de gittik. Hastanedeki ilk muayenesinde çoktan vefat ettiğini söylediler. Muhammed'i hastanenin morguna kaldırdılar. Çinli kardeşlerimle birlikte hastanenin önünde ne yapacağımızı bilemez bir halde üzüntü içinde bulunuyorduk. O sırada bir arabayla makam ve mevki sahibi bir zat geldi. Herkes onu hürmetle karşıladı, selam durdular. Sonradan öğrendik ki o zat Medine'nin ileri gelen yöneticilerinden biriymiş. Telaşlı bir şekilde bu yönetici hastane yetkililerine dönüp bugün burada ölen bir Çinli var mı diye sordu. Evet cevabını alınca dün gece Efendimiz rüyamda bana göründü ve buyurdular ki yarın burada bir Çinli kardeşim vefat edecek, onun cenazesiyle ilgilenin. Bir anda her şey değişti. Muhammed'i morgdan aldılar ve bir devlet yetkilisine yapılandan daha fazlasını yaptılar. Ruhun şad olsun.